Herkese merhabalar. Can Radyo mikrofonları ve stüdyolarından ben Öykü Orakçı. Sizlerle birlikteyim. Bugün de bir konuğum var. Seveceğiniz bir konu, merak ettiğimiz bir konu. Aslında ilgi duyanların son zamanlarda birazcık daha fazlalaştığı bir konu yoga diyeceğiz. Yogadan bahsedeceğiz. Yoga eğitmeni Beste Elvanlı bizimle beraber. Tatlı mı tatlı, şeker mi şeker kendisi. Şimdi göreceksiniz. Ee, sevgili Beste Elvanlı, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhaba.
Nasılsınız?
Çok iyiyim. Zaten iyiydim ama burada olmanın heyecanıyla birlikte daha da iyi hissediyorum kendimi. Teşekkür ederim alanı açtığınız için.
Memnun olduk. Can Radyo ailesi olarak iyi ki geldiniz, hoş geldiniz diyeyim bir kere daha.
Teşekkür ederim.
Şimdi son zamanlarda, bu aslında bayağı bir son zamanlarda sanıyorum değil mi? Yo- Hı.
Pandemiyle birlikte, pandemide insanlar evde kalınca kendileriyle baş başa olduğunda e, YouTube'un da verdiği e, etkiyle birlikte bayağı bir yogaya olan e, ilgi arttı.
Evet.
Ve içerisine girdikçe de insanlar keyif almaya başladılar. O yüzden çok şükür ki insanlar artık yog- yogaya, hani yoga olarak yoganın ne olduğunu bilerek yaklaşıyorlar. E, o yüzden çok güzel.
Peki yoga ne tam olarak, tam olarak ne? Hani bizim o gördüğümüz, e, duruştan, e, ya da işte yapılan bazı hareketlerin dışında ya da işte dinlenilen müzik dışında yoga ne?
Yoga aslında bir aydınlanma yolu fakat e, bizim yaptığımız bu görsel olarak hareketler asana diye geçiyor yogada ve bu asanalar çok ilgi çekici olduğu için yogayı sadece bundan ibaret zannediyoruz. Fakat yoganın üçüncü basamağı aslında sadece bu yoga duruşları.
Hı hı.
Yoga iyi insan olma yolundaki bir öğreti diyebiliriz. Ee, içerisinde bir sürü felsefesinde e, işte zarar vermeme, biriktirmeme, e, dürüst olma, arınma gibi bir sürü basamakları var. Biz daha görsel olanı asanaları yani yoga duruşları ile birlikte daha çok yoga üzerine ilgileniyoruz. Çünkü diğerleri çok daha derin çalışmalar. Aynı zamanda bu asanalar bizim dış görünüşümüzle ilgileniyor. Ve biz fiziksel görünüşümüzle ilgili çalışmalar yaptığımızda, beden sınırlarımızda bir şeyleri genişletmeye başladığımızda zihin diyor ki beden değişmeye başladı.
Hı.
Yani bedende bir şeyleri ben değiştirebildim. Dolayısıyla zihnimde de bir şeyleri dönüştürebilirim galiba diyerek bu sefer zihin çalışmaları yöntemine de gidilebiliyor. O yüzden öncelikle tabii ki asanalarla başlamak çok daha sağlıklı oluyor. Bedenimizdeki değişimi gördükçe zihin de diyor ki evet ben de bu olduğum, bana ait olmayan, artık bana biraz daha zarar verdiğini fark ettiğim formları dönüştürebilirim.
Hmm. Değişik bir şey aslında baktığınız zaman. Bir kere, e, hani yoga yaparken insanlar ne hissediyorlar? Siz ne hissediyorsunuz? Orada, orada ne oluyor?
Ya o
Uzun bir, çünkü hani dakikası va-, dakikası var mı? Onu da soracağım. Ne kadar, yani saat mi sürüyor? Dakika üzerinden mi? Yani yirmi dakika, on dakika mı, yoksa bir saat ya da aşkın bir sürede mi yapılan bir şey?
Aslında herhangi bir sınır koymamız doğru değil bu konuda. Çünkü eee, bu kadar yoğun tempoda çalışırken ya da herkes bir yerlere koştururken illa çalışmak zorunda da değiliz. Evin içerisindeki yaptığımız işlerle de kendimize sadece bir dakika ayırabilmek bile, her gün sadece bir dakika ayırabilmek muazzam bir farkındalık ve kendimize yapacağımız en büyük hediyelerden bir tanesi.
Hı hı.
O yüzden bir dakikayla başlayıp belki bunu dakikalara veya saatlere de verebiliriz ama herhangi bir yoga dersi ne kadar sürüyor diye sorarsanız genellikle ortalama bir bir buçuk saat civarında sürüyor. Ee, ama e, YouTube'dan ulaşabileceğiniz bir sürü dersler on beş yirmi dakika, yirmi beş dakika veya kendiniz bir süre sonra matın üzerine çıktınız ve on on beş dakika kendinizi güne hazırlamak için bir şeyler yapıyorsunuz. Veyahut rahat uykuya yatmak için, e, kendinize bir, e, yoga asana hareketleri uygulamaya başladınız.
Hı hı. Hı hı.
O yüzden herhangi bir süre söyleyemeyiz ama stüdyolarda genellikle bir saatle bir buçuk saat aralığında gerçekleşiyor bu dersler.
Peki yoga matı olmadan biz yoga yapabilir miyiz? Ya, yoga her yerde canımız istediğinde yapılan bir şey mi?
Bence evet.
Ee, herhangi bir şeye ihtiyacımız yok. Fakat daha konfor sağlaması açısından, yani pozlarda bizi daha güvenli tutması açısından ben kauçuk matla yoga yapılmasını tavsiye ediyorum.
Hı hı.
Ee, herhangi sünger, plastik veya pilates spor matları da değil, kauçuk mat üzerinde yoga yapmak sizin yoga pratiğinizi çok daha sağlıklı bir formda sürdürmenizi sağlayacak.
Anladım.
Aynı zamanda yogaya yeni başladığımız zamanlarda beden esnekliği izin vermediğinde, mesela yere dokunamıyorsak eğildiğimiz zaman blok destekleri kullanmak çok faydalı oluyor.
Anladım.
Ama illa bir bütçe ayırmak zorunda da değiliz. Özellikle evde yapıyorsak kalın kitaplar bunun için bize çok iyi yardımcı olabiliyor. Veyahut herhangi tutunabileceğimiz bir şeyler yardımcı olabiliyor. Bu arada ben bir soruyu atladım, ona geri dönmek istiyorum. Ne hissediyorsunuz yoga yaptığınızda dediniz.
Evet.
Bence çok, ya benim için çok değerli bir soru bu.
Ne oluyor?
Her şey oluyor. Ya gerçekten hayat gibi bazen yani hüngür şakır ağlayarak e, yoga pratiğini ya da dersini tamamlayabiliyoruz. Bazen kendimizde zihnimizde sorduğumuz ama cevabını bulamadığımız bir sorunun netleşmesiyle çıkabiliyoruz.
Hı hı.
En iyi kararların alınabildiği veyahut gerçekten kendini duyabildiğin formların içerisinde oluyorsun. Çünkü bir duyguyu yaşarken, yani örnek veriyorum, canımız sıkıldığında hep aynı şeyi yapıyorsak, çikolata yiyorsak ya da bir alışveriş yapmaya başlıyorsak biz aslında zihin öğreniyor ve diyor ki üzüldün, hadi bunu yapıyorduk biz daha önceden, şimdi bunu yapalım.
Hı hı. Hı hı.
Fakat artık daha farkındalıklı olarak, yani artık galiba ben her üzüldüğümde bunu yapmak zorunda değilim. Üstelik çikolata faydalı da değil. Alışveriş bütçeme de zarar veriyor. O yüzden ben üzüldüğümde kendimi dinleyip bu duyguyla kaldığımda gerçekten ne hissediyorum? Belki de gerçekten üzülmedim bile. Sadece ailem, bana bakım verenler tarafından öğrendim ki bu yaşandığında üzülünür. Halbuki aslında belki de şu anda üzülmüyorum. Bu duyguların keşfiyle karşılaşmamızı sağlayan şey ve dışarıdan gelenlerle değil, sadece zihinden, daha da değerlisi kalpten gelenle birlikte bize, bizimle birlikte yol gösteren bir aracı yoga.
Evet. İlginç yani baktığımız zaman aslında hayata birçok şey alışkanlık. Bazı alışkanlıkların yerine bazı şeyleri getirdiğimizde hayatta birazcık daha farkındalıkla yaşadığımızda bir şeyler, e, hayatlarımızda değişiyor. Öyle değil mi?
Kesinlikle, kesinlikle. Ee, yogayı evde bir halının üzerinde de bir havlunun üzerinde de e, yapılabilir. Çokça artık sahil yogaları veyahut gördüğünüz herhangi yerlerde de e, bir mat olmak zorunda değil.
Evet, sahilde görüyoruz bazen.
Evinizden çıkarken yanınıza bir peştemal, havlu, herhangi bir şey aldığınız zaman da çok rahatlıkla e, bunu yapabilirsiniz.
Hı hı. Peki, e, şöyle soracağım. Şimdi yoga yaparken bu, Çıplak ayak durumu var. Hani ayakkabı giyen görmedim.
Hatta çorap bile olmasa çok daha iyi olur.
Görmedim. Bunun bir sebebi var mı?
Yere köklenmek, aslında tüm duyularımızla farkında olmak. Çünkü çorabın bile bizim yeryüzüyle bağlantımızı kesmesini istemiyoruz. Ve zihnin en kör noktalarından bir tanesi ayak parmakları. Ayak parmaklarını yeteri kadar açıp kapatamıyoruz bile ya da parmakları ayrı ayrı kontrol edemiyoruz. Çünkü hiç ilgi alanımızda da değil, yani bayağı, e, aşağıda ve bize, e, hizmet etmediğini düşündüğümüz yerler arasında kalabiliyor. Yeryüzüyle bağlantı kurup her bir noktamızın tamamıyla farkında olmak. Duyu farkındalığı, yerden gelenin de farkına varmak için aynı zamanda köklenmemizi sağlıyor.
Hmm. Evet. İlginç. Aslında hani baktığımız zaman derler ya çıplak ayakla toprağın üzerine bas, e, vesaire diye söylerler onu hissetmek için.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Köklenmek. Peki müzikleriniz me-, meditasyon müzikleri mi kullanıyorsunuz? Yoksa konuşma şeklinde mi geçiyor? Nasıl oluyor?
Aslında bu noktada, e, sadece kendi adıma cevap vermem çok doğru olmayacak.
Hı hı.
Çünkü, e, her ekol, her hoca, e, bambaşka teknikler kullanıyor. Bazıları kesinlikle müzik kullanmıyor ve, e, kendi müziğinizi duyun diyor. Ara ara benim de çok sevdiğim bir şey. E, bazen çok hareketli müzikler eşliğinde yoga yapmayı ve yaptırmayı, e, seviyorum veya seviyor hocalar.
Hı hı.
Bazen sakin müzikler eşliğinde. Yoga gerçekten sınırsız bir dünya bence. Çünkü, e, sakinleşmek istersek sakin müzikler kullandığımızda, e, müziğin de desteğiyle, akışın yavaş bir akışın da desteğiyle sinir sistemi, e, hemen kendisini sakinliğe doğru alıyor. Bir dakika, şu anda güvenli bir alandayım. Herhangi bir tehlike yok. O zaman daha sakin kalabilirim diyor. O yüzden müzik bizim yardımcılarımızdan bir tanesi. Veyahut sabah yogalarında mesela ben enerjiyi yükseltmeyi seviyorum. O yüzden oralarda daha enerjik, e, müziklerle birlikte, e, olmak daha çok hoşuma gidiyor benim.
Hı hı.
Her hoca farklı bir, e, müzik kullanıyor olabilir ama aynı zamanda işte mantra dediğimiz tekrar cümlelerden oluşan, e, müzik diyeceğim.
Hı hı.
E, bunlarla birlikte de frekans olduğu için bu müzik, e, dediğimiz, e, aracı bizim için.
Hı hı.
Bu frekanslarla birlikte aslında biz hiçbir şey yapmasak bile enerji alan temizliği yapabiliyoruz. O yüzden bu mantra desteği veyahut, e, uygun müzik desteğiyle biz enerji alanımızı da, e, bir güzel temizleyebiliyoruz.
Peki herkes yoga yapabilir mi?
Herkes yoga yapabilir. Herkes yoga yapabilir. Ee, sadece belki özel durumları vardır. Herhangi geçirdiği sakatlıklar, kazalar vesaireler olduğu için belki onlar grup derslerine girdiğinde, e, sağlıklı olmayabilir. E, boyun fıtığı, bel fıtığından bahsetmiyorum. Çünkü kişiler aslında bunlarla yaşadığı için kendilerini koruma metotlarını artık geliştirmiş oluyorlar. O yüzden hoca ne söylerse söylesin kişinin kendisini koruması sağlıklı olan oluyor.
Anladım. Hı hı.
Ee, ama işte pilatindir, e, ya da daha farklı bir şeydir. Şu anda aklıma gelmiyor ama e, buralarda özel derslerden destek alınması e, çok daha faydalı olacaktır kişiye.
Hı hı. Hı hı.
Onun haricinde yani yediden yetmişe, doksana <laughs> yani ya da iki üç yaşından itibaren şu anda zaten okullarda başladı, e, azar azar.
Evet.
Herkes yapabilir. Çünkü bize, e, hep söylediğim şey, çok seviyorum bunu söylemeyi. Bize her şeyi öğretiyorlar. Herkes bir fikir veriyor ama kendimizle, şu zihnimizle nasıl başa çıkacağımızı bize öğretmiyorlar. O yüzden bize bunu öğreten en iyi araç yoga oluyor. Bu noktada o yüzden biz de aşkla bağlıyız.
Hı hı.
Kendimizi kendimizden öğrenmek için.
Evet, eee, bunu, şunu da söyleyelim buradan. Doktorunuza herhangi bir, eee, durumunuz varsa e, tabii ki danışarak, eee, hareket, eee, edeceğiz.
Kesinlikle.
Her anlamda, her zaman. Peki yoga dedik. Eee, böyle meditasyonla benzerliği olan noktaları var gibi duruyor.
Birlikteler, aslında iç içeler.
Hı.
Çünkü ben mesela birazcık hareketli bir tipim ve benim, e, meditasyona oturmam sanırım yogaya başladıktan dört sene sonra falan gerçekleşti. Çünkü, e, oturduğum anda kalk diyen bir şey var içimden ve tutamıyorum kendimi. Yani niye buradayız? Hadi kalkabilirsin.
Hı hı. Hı hı.
Hadi Beste artık harekete geç falan diye bir şeyler yukarılardan geliyor.
Hı hı. Anladım.
Ee, ve o noktada oturmak çok kolay olmuyor. Asanalar, bu yoga hareketleri bize burada yardımcı oluyor. Çünkü pozların içerisinde bazen bir iki saniye bile durmak hiç kolay değil. Çünkü hele ki zihninde o sıralarda bir problemle uğraşıyorsan, dur bakalım kendi başına çok da kolay olmuyor. Çünkü düşünceler üşüşmeye başlıyor. Asanalar sayesinde biz pozlarda durmayı öğrendikçe, kendimize sabretmeyi öğrendikçe hem dışarıya karşı sabrımız da artıyor, hem de kendimize karşı toleransımız da artıyor.
Hı hı.
O yüzden meditasyonla oturmak çok daha kolay oluyor ama meditasyon sadece otura-, oturarak yapılan bir şey de değil aynı zamanda. Aslında yoga ile birlikte hayatın içerisine nasıl yerleştirebiliriz? Ee, onun da arayışı içerisindeyiz. Çünkü bir şeyi yaparken, örnek veriyorum, sadece ben şu anda burada sizinle sohbet ederken gerçekten sadece sohbet edebilmem gerekiyor. Bir sonraki söyleyeceğim düşünceyi, e, sözü düşünmeden, çıkınca neler yapacağımı düşünmeden veya buraya geldim ama gelmeden önce şunlar olmuştu demeden oturmamı sağlayan, kendimizi bu şekilde eğitmemizi sağlayan en güzel araçlardan bir tanesi olduğu için yoga, meditasyon, e, yoganın sekiz basamağından bir tanesi iç içeler, aynı zamanda nefes farkındalığı da buna dahil.
Evet. Evet. O, e, nefes, e, terapileri denilen bir şey var. Bir de yogada nefesin nasıl bir önemi var? Ne oluyor nefes?
Nefes, e, nefesi doğru almak diye bir tanım kullanmayacağım, onu çok sevmediğim için. Fakat nefes, e, burundan alıp burundan verdiğimiz zaman sinir sistemimiz, e, bizi birazcık daha sakinleştirip işte şu anda bir tehlike yok alanına götürüyor bizi.
Hı hı. Hı hı.
Veyahut günlük hayatımızda da karın nefesi almamız gerekiyor. Mesela şu anda bizi dinleyenler, izleyenler oturduğunuz yerden hiçbir şey yapmadan sadece kendinize gözlerinizi kapatıp sadece bir bakın. Lütfen hiçbir şey değiştirmeyin. Karnınızdan mı nefes doluyor, göğsünüzden mi nefes doluyor? Sadece kendinize bir farkındalık getirin. Bazen karından nefes almak, bazen göğüsten nefes almamız gerekebiliyor.
Hı hı.
Fakat biz günlük hayatımızda karından nefes alıp verirsek, e, sinir sistemi için çok daha sağlıklı bir şey yapmış oluyoruz. Böylelikle o öfke patlamaları veya kendimizin kontrolünün dışarısına çıkmayı, e, biraz daha kontrol altına almış oluyoruz. Bir de yayından önce konuşmuştuk Öykü Hanım'la, burundan nefes alıp ağızdan nefes almak.
Hı hı. Evet, o, onu soracağım şimdi. Burundan nefes alıp ağızdan nefes vermek neden? Çünkü ben bazen duyuyorum, e, işte bazı çalışmalar yapılırken denk geliyoruz. Birçoğumuz geliyoruzdur sosyal medyada vesaire. Şimdi diyor ki burnundan nefes al, ağzından ver. Neden?
Ee, ben yoga kısmından anlatayım.
Tabii ki.
Ee, kendimi hatırlatmak için en çok kullandığım yöntem, e, nefesi burundan alıp burundan veriyoruz. Ağız yemek yemek içindir. O yüzden ağız konuya dahil değil nefes anlamında.
Hı hı.
Fakat bazen çok efor harcadığımız durumlarda bir ağızdan nefes boşaltmak, bu da birkaç tane için bizi böyle tekrardan o yoğun duyguyu boşaltıp tekrardan artık buradayız ve devam ediyoruz hayata sinyalini veriyor.
Hı hı.
O yüzden aslında yoğun bir anımızın içerisinde <sighs> etmek gibi, e, bir şey olmuş oluyor. Fakat, e, yoganın desteklediği burundan nefes alıp burundan nefes vermenin sinir sistemini sakinleştirdiği, e, bizi, e, daha iyi hissettirdiği.
Peki, şimdi bireysel, e, derslerden bahsettik. Bir de grupça çalışılan derslerden bahsettik. Yani alınan derslerden. Hangisi, e, sizce, yani belki kişinin tercihi diyeceksiniz ama hangisi sizce biraz daha tercih sebebi olabilir?
Bence, eee, önce kendimden buradan yola çıkacağım. Ben grup dersini çok seviyorum. Grup derslerini çok seviyorum.
Hı hı.
Ama bireysel pratiğinde tadı bambaşka. O yüzden, e, nasıl bir ayrım yapacağım burada, hepsi benim bebeklerim <laughs> gibi bir durum var ama, e, grup dersi motivasyon açısından en güzel şey. Çünkü, e, Yani yan mata bakma desek de, yani çünkü hep kendimizden sorumluyuz, kendi matımızdan, bizden.
Evet. Evet.
Fakat o yan mattan gelen enerjiyle birlikte o birlik olma, birleşme, e, haliyle birlikte insanlar böyle mesela yorulduğumuz zaman bırakabiliyoruz ama tüm sınıf aynı anda, e, onu yapmaya devam ettiğinde sen de diyorsun ki bir dakika ben de yapabilirim şu anda. Ama şöyle bir yerden de değil, onlar yapıyor ben de yapacağım gibi değil, birlikte yapacağız.
Hı hı.
Şimdi biz birlikteyiz ve bir bütünün parçalarıyız formunu bence grup dersleri çok iyi anlatıyor. Ee, biz mesela stüdyomuza gelen, ö-, soranlara işte ben özel ders almak istiyorum deyince ben şey diyorum, özel ders isteme sebebiniz nedir?
Hı hı.
Ee, çünkü grup dersleri çok iyi bir motivasyon aracı ve burada geliştirdiklerimizi sonra eksik bir şey hissedersek belki özel derste tamamlayabiliriz.
Hı.
Ee, o yüzden grup dersleri çok, e, motivasyonel ve sosyalleşme alanı olarak da kullandığımız yerler. Biz, e, bu arada sahil yogasına değinmek istiyorum. Ücretsiz bir etkinlik olduğu için izniniz olursa.
Evet. Evet. Hı hı.
E, Bostanlı sahilde ya, e, bu sene altıncısı tamamlandı. altı yıldır, e, ücretsiz sahil yogası yapıyoruz. Haftanın üç günü, pazartesi, çarşamba, cumartesi günleri saat sekiz buçukta.
Hı hı. Hı hı.
Ve o alan gerçekten e, yani bana, yani hayatımdaki tüm yoga, e, mesleğine girdikten sonraki bana en iyi alanı sağlayan alan ve ücretsiz yaptığımız bir etkinlik.
Hı hı.
E, her yaştan insan var. Böyle ellili altmış yaşlarındaki insanların da gayretini görmek ve onların artık böyle yıllardır birlikte olduğumuz için sağlıkla, e, yaşamlarını devam ettirirken bir yandan gençlerin enerjisini de alarak, e, orada o coşkuyu yaşamaları inanılmaz bir şey. Çünkü, e, biz, e, hani hep birlikte eğlenmek istediğimiz için geçenlerde mesela, e, su savaşı da yaptık sahil yogasından <laughs> sonra. İnanılmaz eğlenceliydi ve hani orta yaş, e, dediğimiz kesim böyle şey, çocukluğumuzdan beri biz bunları yapmamıştık. İnanılmaz bir şey.
Ne güzel.
Halbuki onların enerjisiyle birlikte gerçekleşiyor.
Hı hı.
Yani hani birbirimiz için daha iyi ne yapabiliriz, e, kısmından, e, böyle güzel bir sosyalleşme alanları, çok güzel arkadaşlıklar, evlenenler falan bile çıkıyor çünkü.
Evet.
<laughs> Güzel bir, e, alan sunuluyor.
Hı hı.
Grup dersi benim için bambaşka ama bireysel yoga, evde kendi başıma yaptığım, e, yoga pratikleri de çok daha derin, içsel ve kendi ihtiyacımı kendimle birlikte karşılayabildiğim bir alan olmuş oluyor.
Hı hı. Peki, eee, yogayı şimdi stüdyoda yapmakla dışarıda yapmak arasında n- nasıl bir fark gözlemlersiniz ya da nasıl, ımm, yorumlarsınız durumu?
Hava şartlarının e, izin vermesiyle birlikte e, açık havada yapmak tabii ki çok tatlı. E, çünkü hele ki bir deniz kenarındaysanız e, işte ben çimenlerin üzerinde biraz kaşıntı tuttuğu için çok rahat edemiyorum ama e, herhangi bir platformun üzerinde olduğunda çok tatlı oluyor.
Anladım, anladım. Hı hı.
E, stüdyo bize birazcık daha konfor sağlayabiliyor. İşte sıcak havalarda soğuk klimanın açılması, soğuk havalarda e, bize alanın sıcaklığı vermesi gibi veyahut daha güvenli bir alan sağlaması gibi başımızda bir çatı olmuş oluyor ve e, duvarlarla kenarı kapalı.
Evet. Hı hı.
Ama açık alanda neyle karşılaşacağımız her zaman belli olmuyor. E, o yüzden hani bu yine bir tercih meselesi ama açık alanda yoga yapmak da inanılmaz güzel bir şey.
Hı hı.
Hava şartları izin verdiği sürece biz de açık alanlarda her zaman e, yoga pratiklerimize devam ediyoruz.
Hı hı. Peki. Şimdi, e, yoga dersi verirken birçok kere tabii gün içerisinde kaç saat oluyor bilmiyorum. E, siz de sürekli bir yerde yoga yapmış mı oluyorsunuz?
Eee, Ben ilk yoga eğitmenliğine başladığım zaman ben de öğrencilerle birlikte tüm derslere dahil oluyordum. Yani ben de birebir yapıyordum dersleri.
Hı hı. Hı. Evet.
Sonra aldığım başka bir eğitimde farklı bir ekolden aldım ve o ekol dedi ki burası sizin pratik alanınız değil. O yüzden siz yapmayın.
Hı hı.
Sadece öğrencileri gözlemlemek ve yönlendirmek üzerine kalın.
Evet.
Çünkü kendi matta ben yaptığım zaman öğrencinin yaptığı yanlış bir hareketi kaçırabiliyorum. Veyahut orada daha fazla bir coşku vermem gerekebiliyor ama ben de o sırada kendimle mücadele ettiğim için, kendim de efor harcadığım için daha doğrusu onlara karşı ilgim e, azalabiliyor.
Hı hı. Hı hı.
O yüzden ben uzunca yıllardır e, dersin içerisindeyken sadece onlara e, yönlendirmeler yapıyorum. Ee, bazen e, sınıf daha az kişi ise kontrol edebileceksem o zaman ben de dahil oluyorum. Ama birisi iyidir, birisi kötüdür e, diye bir şey söyleyemem açıkçası.
Hı hı.
O yüzden her hocanın kendine seçtiği yoldur. O yüzden e, herkes bambaşka bir yol izleyebilir.
Evet. Evet. Peki o zaman yeni yogaya başlayacak olanlar olabilir. Hmm.
Başlayın.
<chuckles> Başlamalarını önerirsiniz tabii ki ama, e, nasıl bir, e, yola hazır olmalı yeni yogaya başlayacak olanlar?
E, Bence Eee, burada eğitmenin de çok önemi var. Eee, o yüzden ya da kendine uygun ders seçimiyle de çok fazla alakası var.
Hı hı.
Ben gitmeden önce hocaların hep sesini duymak istiyordum. Şimdi Instagram eee, çok yaygın ve çok rahatlıkla ulaşabiliyoruz onlara.
Anladım.
Sesini duyup hareketlerini görmek vesaire istiyordum.
Hı hı. Hı hı.
Eee, o yüzden bence çalışmak istedikleri hocalarla temasa geçsinler. Ve onunla birlikte o kişiyle çalışmak isteyip istemediklerine karar versinler. Fakat bir, birazcık da bütçe meselesi.
Hı.
Ee, çünkü kolay ulaşılabilir olmayabilir. Hayat şartları şu anda hiç kolay değil herkes için.
Hı hı.
O yüzden YouTube e, gibi kanallar bunun için e, çok uygun. Açıp bakarak beğenmediğinde, daha doğrusu ona hitap etmediğinde farklı bir hocayla e, denemeye devam etmesini tavsiye ederim. Çünkü yoga e, sevilmeyecek veyahut işte bana uygun değil denebilecek bir şey değil. Sadece bize uygunuyla karşılaşana kadar e, bize uygun olmadığını düşünebiliriz. Ama e, hepimiz için bir yoga formu var mutlaka.
Anladım. Çünkü hani yoga yayın öncesi konuştuğumuz gibi zihin, beden ve
E, zihin, beden ve ruhu destekleyen bir yöntem bu. O yüzden e, kesinlikle e, her gün olmasa bile sıklıkla hayatımıza dahil olması gereken bir şey. Bence eğil, yani eğilmeden kendi ayakkabımızı bağlıyor olabilmek veyahut bir yerden bir şey alırken çok daha rahat hareket edebilmek. Ben bir tane video çekmiştim, o videoyu çok seviyorum. Kendi fermuarını kapatabilmek bile, sırt fermuarını, kendine yetebilme hissi için çok tatlı bir duygu.
Anladım. Hı hı.
Bunlar tabii ki günlük hayatta kullanılan daha espritüel e, yaklaşımlar ama e, kendini kendinle birlikte yetebilme halini çok iyi e, öğreniyorsun.
Hı hı. Hı hı.
Sadece bedenen değil, zihnen, kalben kendini duyup neyi neden istediğini, neyi neden istemediğini ayırt edebilme kabiliyeti sağlıyor bize yoga.
Evet. Peki, e, bir soru daha soracağım şimdi. E, bunu da yayın öncesinde birazcık bahsetmiştik ve konuşmuştuk bundan da. Şimdi, e, hamilelik yogası diye bir yoga var. Elbette ki burada şunu söyle, söyleyelim sevgili dinleyenler, doktorunuzun izniyle, doktorunuza sorarak onu söyleyelim. Sizin de mutlaka ki, e, böyle bir şeyiniz vardır. Şimdi hamilelik yogası var.
Hı hı.
E, orada nasıl oluyor peki?
Hamile yogasına öncelikle biz kendimizi de riske atmak istemediğimiz için ve sağlıklı olan da bu olduğu için hiçbir hamileyle doktorundan onay almadan çalışmıyoruz. Bence hiçbir hoca arkadaşım da çalışmıyordur.
Hı hı. Hı hı.
on ikinci haftadan itibaren hamile yogasına başlanabiliyor. Ee, ve hamile yogası dediğimiz şey, e, çok daha naif, narin hareketleri içeren bu tüm sürecin, e, sizin için çok özel bir an olduğunu size hissettiren ve bebeğinizle en iyi bağ kurma yöntemini kendinize sunabileceğiniz bir alan.
Hı hı. Hı hı.
E, hamile yogasına ben çok değer veriyorum çünkü daha, e, anne karnından başlayarak iletişimin ne demek olduğunu, e, anne de bebek de, e, çok daha net bir şekilde keşfedebiliyor. Ve, e, daha böyle haldır huldur yaşamın içerisindeyken o bir saat boyunca sadece o yavaşlamanın, kendine, bebeğine vakit ayırmanın, narin, naif, e, bir şekilde devam etmenin bambaşka bir şey olduğuyla karşılaşılıyor. Ben hamile yogası eğitimi aldığımda pratiğim, e, bayağı ileri seviye bir düzeydi ve el duruşları, baş duruşları, e, yapmaktan çok keyif alıyordum ve devamlı bir ebeden de almıştım, e, eğitimimi.
Hı hı.
Ve diyorum ki ne var ya, bir baş duruşu yapıp da fotoğrafım çekilmesin mi hamileyken yani, o olmaz mı böyle bir şey falan diyordum ve bana çok güzel izah etmişti. Yani bu süreçte de olmayı versin.
Anladım. Hı hı. Evet.
Çünkü bu süreç senin için, e, çok narin bir dönem. O yüzden herhangi bir riske atmamak adına, e, tüm hamile yogası dersi süresince, e, bebeği hiçbir şekilde zarara uğratmayacak hareketlerin içerisinden geçiyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Tabii ki anneyi de. E, o yüzden çok değerli bir alan hamile yogası.
Evet.
Sakin.
Peki, eee, son olarak bir de yoga ile ilgili sizin söyleyecekleriniz varsa onu alalım.
Ee, Ben aşığım yogaya.
Hı hı.
Tanıştığım andan, ilk andan itibaren bir arkadaşımın zoruyla katıldığım bir yoga dersiyle başladı bu yolculuk.
Öyle mi?
Sonra arkadaşım bir daha gelmedi ve ben bir daha da hiç bırakmadım. Ee, hayat gerçekten çok tatlı bu küçük oyunları.
Sebep, eee, sebep olmuş.
Kesinlikle. Eee, gerçekten yoga kendini tanıma yolundaki bir araç olduğu için benim için çok değerli ve başlamak için, e, başlamamak için hiçbir sebep yok. E, maddi, manevi, hayatın bize getirdikleri, götürdükleri her ne olursa mutlaka o anınıza uygun bir yoga çeşidi bulabiliyorsunuz kendinize. O yüzden kendimizi yaşamda daha, e, kontrolü ele almış bireyler olarak yaşamımıza devam edebilmek için yoga yapıp kendimizi tanımak, e, kendimiz için yapabileceğimiz en iyi şey olacaktır.
Hı hı. Çok teşekkür ederim. Ne güzel anlattınız.
Ben teşekkür ederim.
Gerçekten çok güzel anlattınız.
Çok sağ olun.
Teşekkür ederiz. Sevgili dinleyenler, sizlerle olan birlikteliğimizin sonuna geldik ama birazdan Öykü ile Yol muhabbetinde sanıyorum böyle bir yarım saat kadar sonra biz devam edeceğiz. Eğer siz de katılmak isterseniz. Yoga eğitmeni Beste Elvanlı hanımefendiye çok teşekkür ediyoruz. Kendisinin sosyal medya hesaplarından bakabilirsiniz.
Teşekkür ederim.
Ee,
Sosyal medyada yoganın bestesi olarak bulabilirsiniz beni.
tamam. Kendisine bakabilirsiniz. Beste Hanımcığım, çok teşekkür ediyorum geldiğiniz için.
Ben de çok teşekkür ederim.
Çok güzel geçsin gününüz. Hoşça kalın.
Çok sağ olun.
Sizi de uğurlayalım.
Görüşmek üzere.
Sonra yayına devam edelim sevgili dinleyenler.